Merhaba Mira E kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İzlemekten keyif alıyorum. Yağmur'un yeni sevgilisiyle ilgili itirafının ardından Barış Baktaş Yağmur'un gözlerinin içine bakarak "Seni benim kadar birini bulamazsın" dedi. Dergi dünyasını sarsan sahne. Barış Baktaş'tan Yağmur Yüksel'e duygusal selam, kimse beklemiyordu. Kahkahaların bütün gece yankılandığı bu partide böylesine derin bir duygusal patlamaya tanık olmak, ışıkların duygular kadar parlak bir şekilde parlamasına neden oldu. Ancak ne zaman Barış Baktaş sahneye çıkınca her şey değişti. Ünlü oyuncu mikrofonu aldığında tüm gözler sahnedeydi. Daha doğrusu sahnedeki adamda ve sahneyi yöneten kişide. Gözlerinin içine baktı. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş. Bir süre ekranlardan uzak kalan ama gönülden unutamayan bir arkadaşımın doğum günü partisi, neşeli kalabalık arasında her zamanki şenlik havası devam ederken, akşam beklenmedik bir hal aldı. Çünkü o an sahne henüz hazır değildi. Sadece bir müzik platformu değil, aynı zamanda bir aşk hikayesinin sahnesi. Baktaş, çok güzel bir parçanın açılış notalarını çalarken mikrofonu dudaklarına götürdü. Duygusal şarkı, kalabalığa değil, tek bir kişiye hitap ediyor. "Asla böyle birini bulamazsın. Seni benim kadar seviyorum," dedi. Birdenbire odada sessizlik oldu. Zaman sanki durmak için sustu ve sadece onlar için ışıklar yandı. Amaç, bu sözler açıktı. Bakışı, sesi ve yüz ifadesi. Tüm duyguları Yağmur Yüksel'e yönelikti. İkisi arasındaki ilişki bir süre magazin gündemini meşgul konu bir türlü tam olarak aydınlatılamadı. Bağlarının sona erip ermediği ya da zamanın gelip gelmediği bilinmiyordu. Ayrılmışlardı. Ama Barış'ın bu senaryoda söyledikleri bu ilişkinin tamamen kapalı bir kitap olmadığını ve en azından onun için hala açık bir sayfanın olduğunu düşünüyordu. İzleyiciler o anda yaşananları aşkın yeniden doğuşu olarak yorumladı. Barış'ın set boyunca Yağmur'a bakması, şarkının sözlerine ona adeta fısıldaması, şarkıyı bir performanstan yürek parçalayan bir şarkıya dönüştürdü. Tanıklar Yağmur'un bu duygusal anlarda gözyaşlarını tutamayan ve başını eğerek şarkıyı dinleyen ve sessizce dinledi. Yanında bulunan yakın dostları onun elini tuttular. Onu desteklemek için hiçbir kamera kullanılmasa da bu anlar zaten gönüllerde ve sosyal medyada. Bu geceden sonra olayla ilgili fotoğraf ve haberler sosyal medyada çığ gibi büyüdü. Aşk gibi yorumlar sahneye çıktı. Bu sözler unutulmaz, eskilere güçlü bir çağrı. Paylaşım rekorları kırdı. Bunlardan bazıları duygusal patlamayı bir reklam gösterisi olarak yorumladı. Barış'ın sahne arkasında gazetecilere söylediği tek bir cümle tüm şüpheleri ortadan kaldırdı. "Yürekten söyledim." Bu kısa ama etkili cümle, olayın bir plan olmadığını ancak bir ifade olduğunu gösterdi. İçsel bir fırtına, ünlü oyuncunun yakın çevresine göre bu şarkı rastgele seçilmiş, her kelime Barış'ın içi.